Süresi Bölüm yedi yüz elli bir ile yüz yetmiş beş. Bismillahirrahmanirrahim. yüz elli bir. Nitekim kendi içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi kötülüklerden arındıran, size kitabı ve hikmeti talim edip bilmediklerinizi size öğreten bir Resul gönderdik. yüz elli iki. Öyle ise siz beni ibadetle anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın bana nankörlük etmeyin. yüz elli üç. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. yüz elli dört. Allah yolunda öldürülenlere, ölüler, demeyin. Bilakis onlar diridirler, lakin siz anlayamazsınız. yüz elli beş. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma, fakirlik ile deneriz. Ey Peygamber! Sabredenleri müjdele. yüz elli altı. O sabredenler, kendilerine bir bela geldiği zaman, biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döneceğiz, derler. yüz elli yedi. İşte Rablerinden bağışlamalar ve rahmet hep onlaradır. Ve doğru yolu bulanlar da onlardır. yüz elli sekiz. Şüphe yok ki, Safa ile Merve Allah'ın koyduğu nişanlardandır. Her kim Beytullah'ı ziyaret eder veya umre yaparsa onları tavaf etmesinde kendisi Ne kendileriyle konuşur ve ne de onları temize çıkarır. Orada onlar için can yakıcı bir azap vardır. yüz yetmiş beş. Onlar doğru yol karşılığında sapıklığı, mağfirete bedel olarak da azabı satın almış kimselerdir. Onlar ateşe karşı ne kadar dayanıklıdırlar. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.